Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Adem ve bugün sizlerle FIFA on altı antrenör kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. FIFA on altıda bildiğiniz üzere geçen bölüm Şampiyonlar Ligi'ne katılmayı başardık. Ve şimdi de çok sağlam bir kaleci transferiyle Şampiyonlar Ligi'nde coşmak istiyoruz arkadaşlar. Futbol bırakıyor Allah'ım. De Gea doksan iki altmış dört tam. Kim teklif göndermiş buna? Real Madrid. Ülkesine de dönebilir yani. kırk biri verdim arkadaşlar öncelikle. Hemen bu transferi yapacağız ve bu bölüm kısa sürecek. Haydi bakalım. Ee, on bir milyon beş yüz bin. Of. Ama eziliriz ya orada da. Abi eziliriz orada, yapmayalım böyle bir şey. Yok şimdi De Gea için seksen milyon isterler falan. Olmaz. Ee, sol bekimiz geri dönmüş. Bakalım overall'ına. Patterson güzel. Belki de Jordi Alba'yı gönderip onu as oynayıp oynatabiliriz yani. Neden? Çünkü arkadaşlar o adam, e, Alba düşüyor gerçekten gitgide. seksen yedi idi gel, yok seksen altı idi geldiğinde, şu an seksen dört durumunda. Üzücü bir şey. Neyse ya, o gençleri gene üzüyoruz maalesef ama olsun ya. Bir şey olmaz diyorum yani şimdiden. dört sıfır çok güzel. Yani geçen sezon Tottenham bayağı coştu. Kalecilerine bakalım isterseniz yani. Tottenham'ın kalecilerine bakalım. Bir sürü de lig var ya. Böyle ta gidiyorsun nerelere. P T T birinci ligde gelse keşke. Hugo Lloris seksen yedi overall. Çok büyük ihtimalle bu oyuncu asları. Allah, kiralama göndereceğim yanlışlıkla. Gönderiyordum neredeyse. Ee, yirmi milyonu verelim bu adama da. Bu B planı olsun. De Gea istiyorum açıkçası. En iyi kaleci galiba De Gea şu anda. Yani doksan iki overall. O da bize yeter diye düşünüyorum. Kaç, kaç demiş? doksan beş. İşte ben bu yüzden arkadaşlar korkuyordum. Yani bundan korkuyordum açıkçası. Ee, bu kadar uçak, uçak bilet, bileti diyecektim. Uçak kadar para istiyorlar yani. Yalnız ne paralar harcanıyor ya. Bir futbolcuya ne paralar harcanıyor. Pogba ile vay be. Pogba'ya o harcanan para. Düşünüyorum da yani şimdiden aç insanlar falan. Yani ne diyelim? Hayatın acımasızlıkları. Bizler paraları bulamıyoruz yani o kadar parayı. Neyse. Bir şey demeyelim. Gerçekten oyuncuların değeri bu kadar fazla olmamalı. Belki de binlerle satılmalı oyuncular.
Benzema hat-trick, üç sıfır kazanıyoruz. Helal olsun takıma. Helal olsun. Manchester United kabul etmemeye devam ediyor arkadaşlar. Biz de arttırmaya devam ediyoruz. Buradan çıktık mı la? Çıkmışız, güzel. Kazanalım şunu bir. Manchester United kabul ediyor arkadaşlar. De Gea üç yüz elli bin istiyor. Neden ben her videoda böyle değişik konuşuyorum acaba bilmiyorum. doksan iki overall, otuz iki yaşında. De Gea'yı inşallah takımımıza katacağız arkadaşlar. beş bir mükemmel ya. Gerçekten takım oluştu, oturdu. Harikasınız beyler, harika. De Gea'dan hala haber yok. iki milyon yüz. Geçen yıl bizi yakan takım iki milyon yüz verirse bize yani alır bu adamı. Haydi bakalım. Kalede Spiegel var hala. Kötü kaleciyle kupayı kaldırıyoruz ve Jordi Alba eleştirilen ismin golü geldi. Tabi kupayı kaldırınca baktı. Vay, ben burada kupaları alır paraları da sökerim diyor. Ve De Gea takımımıza hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kaç milyona aldık bunu biz ya? Bir dakika bakalım. Oo, on milyona gitmiş Salih Uçan. Bir dakika mas. yetmiş ikiye bu arada almışız. Salih'in overall'ı kaç ya? Çok merak ettim şu anda. Salih Uçan şurada gördüğünüz gibi yirmi dokuz yaşında. Oo, çok yaşlı be. on milyona gitmiş abi adam. Tabi gitmek istiyorum falan demiştir büyük ihtimal. Halilovic. Ya sen bana diyorsun ki bu adamın değeri şu kadar diyorsun. Sonra da yok hocam reddediyorum diyorsun değil mi? Yani şu an ne dedim ben de anlamadım da. yüz altmış yedi ver bak. yüz altmış yedi ver, kabul ederim. Halilovic benim gözümde yüz altmış yedi o değerinde. Tamam, sen, sen de red şansını kaybettin kanka. Tamam gençler, şimdi ara transfere kadar simüle ediyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar. Ha, Ağustos'a kadar yapmışım lan. Ben niye bu kadar çabuk bitti falan filan diyorum. Ee, şimdi simüle edeceğiz. Bakalım inşallah takımımız bu sefer çok iyi bir performans sergiler. Bu arada bir grubumuza bakalım arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi. Yalnız bir şey diyeceğim. Şu anda Şampiyonlar Ligi diye bir şey yok burada.
Abi biz ikinci olmadık mı geçen sezon ya? Herhalde belli değildir. İnşallah belli değildir ya. Dur dur. Belli olana kadar biz böyle devam edelim. Sheffield United çok güvenim yok yani, yenilmiş olabiliriz orada. Evet, Şampiyonlar Ligi grubumuz belli oldu. Wolfsburg, Roma ve Dinamo Kiev. Ee, çok iyi değiller. Dinamo Kiev mi? Dinamo Moskova mı? Neydi? İkisinden birisi arkadaşlar. Haydi bakalım. Ee, bu sezon çok heyecanlı bir sezon olacak. Durduruyorum. Evet arkadaşlar, Similes bitti arkadaşlar. yirmi, yirmi dört. iki bin yirmi dörtteyiz arkadaşlar. on yıl olacak yakında kariyerimiz. Herhalde dokuzuncu bölüm bu. Deplasmanda beraber olmamız lazım. Deplasmanda. Abi kendi evimizde. Evet, takım gene bir şey yoluna gidiyorum gençler. Anladınız siz o yolun ne olduğuna. West Ham beşinci. West Ham beşinci. Niye gitmek istiyor bu? Abi! Allah kahretsin Asad. Abi. İşte bu yüzden. İşte bu yüzden. Tamam. Adam oynatmayı unutmuşum. Tabii alt kadroya koymayınca da onu yedek varsayıyor. Bitiriyor bizimki. Hummels. Ah, kötü. Süle. Çok da paramız yok galiba ya. Ben niye böyle hayvan gibi transferleri deniyorum ki? Bakalım bir. yirmi beşimiz var ya, tamam ya, transfere gerek yok. Şimdi oyuncular sözleşme yenileyelim de. Ya gerçekten yandım abi, yandım. Az önce içim yandı. Öyle bir yandım ki. Alev alev yandım mübarek. Ya gerçekten böyle bir şey olabilir mi ya? Neden? Neden? Adamla unutmuşuz ya. Ya iki yıl. Bir dakika, sen otuz ver. iki yıl. Ben hemen birinci takım bir kere iki yıl yap. Kalın abi. iki yıllığına sözleşme imzalayın benimle lütfen. Önemli değil ama neyse. O da iki yıl olsaydı keşke. Sen de iki yıl yap abi. üç yüz yirmi beş istiyorsun. Bayağı para. Para para para. Bu oyuncular yeni imanı para mübarek. Müslüman oyuncu var mı lan bizim takımda? Bilmem ki. Acaba var mı bilmiyorum ama. Çok da önemli bir şey değil. Ama Gebur herhalde bizim takım ya. Full Gebur herhalde. Bu önemli değil. Bu önemli.
iki yıl lütfen. Ya abi iki yıl çünkü gerçekten her sezon böyle yenilemek seni istemiyorum. Gözünü seveyim kal. Seni oynatacağım hocam. Seni oynatacağım. Transferini istedi. Git abi sen. Seni full oynatmışım zaten. otuz iki yıl olsun. Birinci takım. De, sırf De Gea oynamadı diye ben yandım burada, yandım. Dizim de yandı çünkü dizime sert bir şekilde vurdum. Elliot Lee kulüpten ayrılıyor. De Gea kulübüne geleceği abi lütfen. De Gea oynuyor. Suç De Gea'nın değil abi. Suç De Gea'nın değil. Burada başka suçlu var. Suç kalecinin değilmiş.
The Barclays Premier League. Let's see what that means for the league tables.
Sus sus. Stoper. Halilovic. Halilovic'i not aldım. Özellikle de Benzema. Çok da suçlu değil aslında. Niye böyle bir şey dedim bilmiyorum ama. Benzema, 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 Benzema. Ha. Bu. dokuz milyon euro. Kesinlikle kabul etmeliler. <laughs> Kabul et, kabul, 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 kabul. Hepsini kabul etmişler. Reddedildi. De Gea reddediyor arkadaşlar. Evine bakalım. Bütçemiz yokmuş. Ondan diyor. Bütçemiz var kanka, sen kal. Bütçemiz var. Bizim bütçemiz var. Sadece sen yoksun. Haydi Dego. Haydi Dego. Önemli birinci takım. İmza ücreti üç yüz bin euro. Bir şey oldu ya. Gruptan gene çıktık galiba ama takımda bir şey var. Şu anda ne olduğunu çözemedim.
The Barclays Premier League. Bournemouth nil, Crystal. And let's take a look at what those results mean to the league table.
Sözleşme bütçesi yokmuş diyor ya gene. Ya sus sus. Allah Allah ya. Anlamadım ben de. Ya niye kabul etmiyor? Yok, görüşülüyormuş şu anda, pardon. Kabul edilmedi Griezmann. Ya çok önemli değil ya. Takımı bozamayacağız çünkü para yok zaten. De Gea kabul ediyor. Ama mutlu olmasını sağlamalıyız şu an De Gea'nın maçlara çıkartarak onu. Abi burada cidden bir şey var. Çok kötüyüz şu anda. Sezona gene iyi başladık ama battık abi. Şimdi nedense.
The Barclays Premier League. And let's take a look at what those results mean to the league table.
Kalbime iniyordu. De Gea gidecek diye kalbime iniyordu.
At the top of the table,
Güzel, memnun. Memnun olmuş.
Gene de Gea'yı oynatıyoruz arkadaşlar. Evet, Kea'da sakatlıkları yaşamaya başladı. Kea'nın gidiş zamanı gelmiş. Kea ile kimi düş e, takas yapabilir? Mats Hummels sırf bu yılına bu adamı bir değiştirelim arkadaşlar, bu oyuncuları.
The Football Association Challenge Cup. Birmingham City nil, Bury one.
Hmm, Kea nerede? Kea futbol bırakıyor, doğru. Tamam, şimdi anladım. Ama takas yapsaydık çok daha sağlam olacaktı ki şu anda büyük ihtimalle paramız bu adamı almaya yetmeyecek maalesef. Kea'ya takas yapsaydık her şey çok daha iyi olacaktı. Kabul edildi bak ama yok. Adamın aldığı paraya bak. Bizim teklife bakın bari. Evet, Hummels. Yine deneyelim. Hı, ya şu an. Of, ne yapacağız? Abi böyle saçma sapan şeyler söylemeyin bana ya. Gelmişler Premier Lig maçında oynamak istiyorlar. Zar zor yeniyoruz zaten. Dördüncülüğe gene yükseldik. Şampiyonluk ümidimiz hala bitmiş değil ama.
The Barclays Premier League. So what do those results mean for the league table?
Neyse. Lyon'la eşleşmişiz. Son on altı turunda.
At the top of the table, we have new leaders in.
Mayıs'ın yirmi sekizine kadar simüle ediyoruz arkadaşlar. Bu bölüm galiba kısa oldu, farkında değilim pek ama yani kısa olmuş olabilir bu bölüm. Gerçekten takımı bozmayalım dedik, böyle çok güzel oluştu takım, birbirine alıştı, koklaştılar, anlaştılar. Ee, takım oldu falan. Gelecek sezonda stoper ihtiyacımız var. Sol bek ihtiyacımız olacak. Stoper, aa çok güzel. Olimpik Lyon'u elemişiz ama Juventus. Juventus'u eledik. Ve flash takımlardan birisi olan Bayer sıfır dört yarı finalde elendik. Yarı finalde gittik arkadaşlar maalesef. Tamam tamam, bu kadar yeterli. Bu arada siz de gördünüz her şeyi. Finalde de iki sıfır yenilmişiz. Deplasmanda da Tottenham gene almıştır bu ihtimal bu, bu yıl şampiyonu. Ha, pardon, bu değildi. Bu. Yalnız bir şey diyeceğim. Şu anda bizim çıkmamız gerekiyor ama deplasmanda bir sıfır yenilip kendi evimizde iki bir yenildiysek helal olsun diyorum. Allah bin bir türlü belanızı vermesin diyorum. Hoşça kalın diyorum. Yeter artık diyorum. Bu da final olması lazım. Yok, final olması lazım burada da bir yerde. Ama yok. Neyse. West Ham şampiyonuz. Evet. Arkadaşlar, Premier Lig şampiyonluğumuz sonunda bizim.
Çok iyi. Hedefimize ulaştık bu antrenör kariyerimiz arkadaşlar. Ee, ben bir süre daha, uzun bir süre maalesef çekemeyeceğim antrenör kariyerini. Siz önerilerinizi yazın arkadaşlar. Geri döndüğümde, yani siz bunları daha yeni izlerken ben çekemiyor olacağım yani bunların daha sonrasını, deposunu falan. Bu arada şu an kasmaya başladı oyun. Ya oyun değil de gamepad. Siz önerilerinize devam edin gençler. Alba'yı da kalsın ya. Acıdım adama şimdi. Ama satacağım yani. Alba çok yaşlı. Haydi bakalım. Gerçekten güzel performans sergiledik. Yarı finalde Şampiyonlar Ligi'ne elendik. Ama orada da yani kendi evimizde bir sıfır yenilip deplasmanda yenilseydik çok daha hoş olurdu yani. Yılın teknik direktörü olduk galiba. Umduğumuz gibi olmadı mı? Yarı finalde gitmişsin. Herhalde finale kal demiş bize. Courtois ayrılmayı seçti. Şu anda arkadaşlar e, Courtois herhalde beleş oyuncular listesinde. Biz de bunu transfer edersek güzel bir yedek kaleci olur. Ama De Gea var yani. Onu düşünmekte fayda var. Yani biliyorsunuz gene kötü bir gidişata neden olmuştu olanlar. Fakat biz düzelttik takımı ve takım da coştu gençler. Helal olsun. West Ham'lar size helal olsun. Bu takımı yıllarca bir daha tutacağız arkadaşlar elimizde. Ben bu takımı bir daha kaybetmek istemiyorum yani. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu olalım. O zaman yeni takımı sizler belirleyeceksiniz. O zamana kadar video çekmeyeceğim. Şimdi e, çektiğim, arda arda çektiğim videoları renderleyeceğim ve kanala yükleyeceğim. Kupayı kazan demişler. seksen milyon çok güzel. Lig şampiyonluğu kazan denmiş. Evet, bakalım şimdi kadromuza. Notlarımızı alalım buna göre. Kanatlarımızın düşüşü var. Herrera kaldığı yerden devam. Kanatlarımızı değiştirmeyeceğiz. Ee, stopere ihtiyacımız var. <coughs> Evet. Arkadaşlar dediğim gibi uzun bir süre izleyemeyeceğim, yani çekemeyeceğim herhalde bu seriyi. Galiba dokuzuncu bölüm bu. Arda da çektiğim için bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.